Hi. <laughs> We are going to <laughs> Red Sea.
Hi. To عين سخنة. Red Sea. Yes.
<laughs> Okay. İndik şimdi. Burası hiç Mısır gibi hissettirmiyor. Bildiğiniz normal beach house gibi. Tabii bazı kısımları gerçekten de çöp dolu ama onun dışında çok iyi. Her şey harika, yolunda yani. Mutluyum. En azından birazcık deniz yüzü göreceğiz. Do you wanna say something?
Something.
<laughs> Merhaba.
<laughs> Merhaba. Nasılsınız?
<laughs> They know merhaba, nasılsın and lots of words.
Yes.
Yes.
Seni seviyorum.
<laughs> Evet ya.
Evet ya.
Okay, we are in the Red Sea. You're saying in Arabic uh, Al El Shohna.
What? عين السخنة.
Ay nasıl?
Yes.
<laughs> Yes, we are in the Red Sea.
في البحر الأحمر. In the Red Sea.
Evet. Evet ve hiç böyle Mısır gibi hissettirmiyor. Burası böyle turistik bir yermiş gibi hissettiriyor. Çok mutlu hissediyorum kendimi burada olduğum için.
Evet ya.
<laughs> Hi!
Ay.
Look where we are. Okay. So where are we?
In Ain Sokhna. It looks like nothing like Egypt <laughs> that we know.
هما صغار في الأخضر.
Yeah, like a touristic place.
Yes, it is so touristy.
Uh-huh.
The beaches are so clear.
Definitely.
Yes, the weather is good. Today it's not that hot.
Mm-hmm.
And we're so excited. And like we're so close to getting the boat right now.
Yes.
Yes, see you later.
We will vlog them too. Bye.
Bye.
Burası da gideceğimiz alan. Birazdan yola çıkacağız. İki tane bot kiraladık. Yat. Onlarla çıkacağız. Oy. O kadar highlighter sürmüşüm ki parlıyorum gerçekten. İşte oradan da bakalım, daha çıkmadık ya. Saat iki oldu. Biraz geç oldu aslında. Bakalım, bekliyoruz. Bu da diğer yat. Bayrak astılar. Tunus, Cezayir, Türk bayrağı. We are leaving finally. Are you excited?
Yeah.
I'm excited too and I'm hungry.
Me too.
<laughs> And he too. Yola çıktık. La la la. Burası manzarası. Hmm. What do you think about here, Linda?
Oh, it's so uh,
Yeah, look at the scene. How about you, Maisa? Do you like here?
Very excited. I miss the beach.
<laughs> After Shibin Elkom, we all missed here. <laughs>
Yes. I want to swim.
Yeah, Linda is like a mermaid. She wants to swim, like even she's hungry, she wants to swim all the time. And Maisa is the same. I don't understand. I don't like swimming. We are eating. Maisa is eating.
Yes.
Did you like it?
Yeah, it is good.
But we have to eat with our hands.
Yeah, that's the.
That feels Egyptian. <laughs> But it's still okay.
Let's embrace it.
<laughs> Experience.
We still have water.
Everything. Yeah, food experience.
It's hard to eat with hands.
<laughs> Yeah, it's hard to eat, but we are trying to eat. I tried it at least.
Yeah, we had fun.
We managed.
So good.
Yeah, we had fun a lot. What do you think about Fufa?
What about?
About this experience?
So good.
Was it good?
Yeah.
How about food?
It was. Uh...
<laughs> Feta is the first human in the earth. Like, um, I think we are having fun.
Yeah, of course.
The water was good.
So good. But there's so many jellyfish.
Yeah, like jellyfishes. Yeah, they're saying there are a lot of soft jellyfish, but still good. And we are having fun. Look at the music. Her şey şu an çok güzel böyle. Etrafı göstereceğim birazdan.
We chill.
Bye.
Bye.
Bye. Bizi erkenden indirdiler. She's so disappointed about it.
As after we got scammed.
Yeah, we got scammed again. Like Egypt, Egypt is country of scam.
Again. Of course.
Like a normal day.
Scammed and happy.
A normal day in Egypt. <laughs>
Scammed, I'm so happy.
Even though we scammed, we are happy, I guess.
Yesterday we are doing yesterday we ate and today we are
Guys, we are doing picnic. <laughs> We are doing picnic. Say hi.
Imagine you're eating yesterday's pizza.
uh,
So there, there's a pizza, okay? And we are doing, yeah.
Yeah, just pretend.
<laughs> We are doing picnic. Hi.
تاع البارحة جاي.
Hi. Can you see yourself? Huh? Can you see yourself? Yeah, yeah. Yeah. We are doing picnic. Yesterday's picnic. Today's what? Today's beach. <laughs> Gördüğünüz üzere ölü gibiyim. Ee, bu arada yirmi iki dolara kiraladık tekneyi kişi başı. Ve yaklaşık yirmi kişiydik.
Ve ona rağmen biz biraz geciktik ama gecikmemizin dışında onlar da geciktirdi bizi. Ve bizden aldıkları para ile yani verdikleri saat tutmadı. Biz sadece iki saat için yirmi iki dolar vermiş olduk bu arada. Kazıklanmış olduk yani. Az değil çünkü yirmi iki dolar ve burada da işte konuştuk sonra şoförle falan bizi getiren. Onlar dediler ki daha ucuza bulabilir misiniz? Yani kazıklanmışsınız. Biz dedik ki sağ ol abi yani hani bu saatten <laughs> sonra. Ama burada her şey öyle yani. İzin verdiğiniz an ya bindiriyorlar her şeyi ki öyle de yani. Vermeseniz de bindiriyorlar. Biz olabildiğince dikkatli olmamıza rağmen aynı şey oldu, başımıza geldi. Yüzmedim bu arada. Yüzemedik yani. Hani yüzecektik. Yemekten sonraya bırakmıştık. <laughs> Yemekten sonra döndük hemen. Sadece iki saat sürdü. ikide çıktık, dörtte iskeledeydik. Ee, sonra dedik işte private beach'e gidelim. Çünkü burada e, public beach'lerde bikini giymeniz yasak. Yani bikini giyinemiyorsunuz. E, bu da ne demek oluyor? Bizim hiçbirimizin <laughs> yüzemeyeceği anlamına geliyordu. Sonra dedik ki private'e gidelim ama hani sonuçta biz sadece iki saat şeydeydik, e, yattaydık. En azından ona para vermeyelim ama tabii ki de öyle bir şey olmadı. Ondan da hani e, giremedik içeri. Özel şeye de giremedik, beach'e de giremedik. Em, Sonrasında böyle dedik ki artık eve dönelim yani. Şimdi eve döneceğiz. Buradan eve gitmemiz dört saatten. Markete geldik şu an işte. Dedik ki hani bir şeyler alalım. Oradan geçelim. İşte otobüsçü ikna edene kadar falan. Normalde iki saat önce çıktık galiba. Yani dörtte bitti. Şu an saat altı. Ve hala şeydeyiz, Kızıldeniz'deyiz. Yani bizim eve varmamız falan bir on herhalde. Çünkü Kahire'den de uzaktayız. Bilmiyorum. Yani Mısır bazen gerçekten pişmanlıktır. Ama olsun. İşte bazen de böyle deneyim, tecrübe diye geçittiriyor, geçindiriyoruz kendimizi. İşte bu şunları üç parça bir şey aldım bu arada. altmış beş Egyptian pound ödedim. Çok fazla. Hi.
Hi.
How, how much did you pay?
So I chose to to buy not too much, thirty.
thirty?
Yeah, just chips and juice.
Oh my god, I paid I paid sixty-five.
Ah, because of Pepsi, it's expensive.
Oh really?
Yeah.
I didn't know that. Anyway, yani it's it's expensive.
Anyway.